Bluetooth açsana herkese.
Daha boş duramam. Peşinden çok koştum ama geçiyor bak can pasına.
Benim kulaklarım.
Çok güzelsin almıyor akıl. Gözümün karası.
Ne oldu Frank?
Kalemim elimde yazmıyor.
Ne oldu?
Yok yok ablaya bakıyorum da. Oturmuş oraya yazdık garibanım. Abla iyi misin?
Daha zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman gölgen olurum hayaline yürürüm.
Yak hadi bir sigara daha, zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman gölgen olurum hayaline yürürüm yak.
Çok güzelsin almıyor akıl.
Gözümün karası alnımın akı kadar.
Kalemim elimde yazmıyor satır.
Yanımda içilir yaraya kadar rakı. Baba yak hadi bir
Başladı bizim mesai amına koyayım.
Hadi hadi limonu da takip edin. Limonu takip et.
Günü gelir o zaman gölgen olurum hayaline yürürüm.
Çocuk kaldı. Takip et. Böyle çok yavaş gidiyoruz, yürüyün. Amına koyayım dur. <laughs> Brian ne yapıyor bu? Ya bu niye kimse yok burada ya? Hadi iskeleye baskın, iskeleye baskın.
Arabayla gitsek ya amına koyayım ya.
Daha kolay olmaz mı?
Siz arabaları alın gelin, ben yürüyorum.
Niye durdurdun?
Bitti şarkı, dur tekrar. Gel.
Yoruldum ama koşturamam. Dinlendim daha boş duramam. Peşinden çok Yıllarım geçiyor bak can pasına.
Ne koştum be amına koyayım.
Çok güzelsin almıyor akıl.
Gözümün karası alnımın akı kadar.
Kalemim elimde yazmıyor satır.
Yanımda içilir
Ne oldu Brian, yoruldun mu?
Baba yak hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman gölgen olurum hayaline yürürüm.
Yak hadi bir sigara daha.
Efendim?
Belki kalbimi çürütür Günü gelir o zaman gölgen olurum hayaline.
Olur.
Şarkı nerede?
Burada.
Atla.
Atlayam. Dur bekle.
Çok senin almıyor akıl.
Gözümün karası alnımın akı kadar.
Kalemim elimde yazmıyor satır.
Yanımda içilir yaraya kadar rakı. Baba yak.
Ya yürüsem daha iyiydi ya. Daha komik oluyor. Ben şurada bırak yürüyerek gireyim.
Ya yakında indireyim.
Evet.
Dur şu ileride bırakayım.
Dur burada dur. Dur dur dur. Çok gelme.
Benzin yok lan.
Dur ben deneyeyim. Yavaş yürüyoruz tamam mı? Koşma.
Tamam.
Dinlendim daha boş duramam. Peşinden çok koştum yıllarım geçiyor
Sen yoruldun, çabuk yoruldun Brian ya.
İyi ya çabuk yoruluyorum.
bak can pahasına. Çok güzelsin almıyor akıl.
Spor yapmıyorum. Spor önemli.
Spor mu peki?
Oğlum polis kovalarsa işte dümdüz koşarak kaçarım.
Kalemim elimde yazmıyor satır.
İşte ya yapmak lazım.
Eski ya.
Şarkı aç.
Ananı. Çalıyor zaten.
Nasıl çalıyor lan?
Çalmıyor mu Kuzey?
Çalıyor.
Çalıyormuş.
Önce bir daha şey yapsın.
Oğlum ya telif ya.
Yoruldum ama koşturamam. Dinlendim daha boş duramam. Peşinden çok koştum ama yıllarım geçiyor bak can pahasına. Çok güzelsin almıyor akıl.
Gözümün karası alnımın akı kadar.
Kalemim elimde yazmıyor satır.
Yavaş ol amına kodumun hayvanı.
İçilir yaraya kadar
Ötüyorsa çarpsın amcık.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm.
Yak, hadi bir sigara daha.
Adem değil mi lan o?
Ha.
Günü gelir gölgen olurum
Adem rastgele.
Eyvallah eyvallah.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin Adem.
Sağ ol.
Doktorlar rast kazanıyor herhalde.
Adam balık tutuyor ya, sorma.
Çok güzelsin almıyor akıl.
Gözümün karası alnımın akı kadar.
Kalemim elimde yazmıyor satır.
Yanımda içilir yaraya kadar rakı. Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm.
Yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap.
Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm. Yak, hadi bir sigara daha, zifiri belki
Rastgele kolay gelsin.
Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm.
Kolay gelsin.
Yak, hadi bir sigara daha, zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm. Yak, hadi bir sigara daha, zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm. Yak, hadi bir sigara daha, zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm. Yak.
İnsanı rahatsız etmek üzerime yok.
Nereye gittiniz lan?
<laughs>
Bir tur daha. Bunları çağırsana ya, aşağıda mı gitti? Yukarıdayız.
Yoruldum ama koşturamam, dinlendim.
Sanki şarkı durdu gibi ya. Radyo mu bozuk acaba?
Dur bakayım.
Dolph aşağıda en sevdiğin abimiz var.
Kim o?
Ha, şu an durdu.
Kim o?
En sevdiğin abin kim?
Asım abi mi aşağıda?
Aynen öyle.
Nerede?
Aşağıda ya.
Hani lan?
Asım abimiz.
Adamı rahatsız etmeyelim ya durduk yere.
Oğlum senin hoparlörün bozuk ha, ben sana söyleyeyim.
Niye?
Evet. Büyük ihtimalle bozuk.
Çalıyor mu şu an şarkı?
Amına koyayım öyle hoparlörü.
Kesilip duruyor değil mi? İki kafasına vur belki kendine gelir ya.
Vuracağım şimdi dur. Şimdi çalıyor mu?
Hayır.
Hayır.
İskeledeyiz.
Bekle.
Bizimkiler.
Şimdi çalıyor mu?
Hayır.
Başka biri yok. Bizim yanımızda yok. İskelede var.
Bekle.
Niye, ne oldu?
Balık restoranının yemekleri çok güzel ya.
Benim telefon çalıyor. Alo.
Öyle aramışsın Leidolf.
Dante ne yapıyorsun?
Sen arayan kimdi?
İyi ne olsun, iş gücü ya.
Araba için mi?
İyi ne güzel.
Değil, maden içinde doğru. Keşke araba için arasalar.
Ne diyeceğim, bu biz sözleşme tarafını komple feshettik, haberin olsun. Direkt halledebilirsin dosyaları.
Halloldu mu her şey?
Ha, her şey hazır tamam, aynen.
Tamam yani, okey.
Okey, sıkıntı yok.
Gracias Leidolf.
Ne demek Dante?
Yorucu, yorucu Leidolf, çok
Park etsenize.
Yorucu, tahmin edebiliyorum.
yorgunum.
Yarın açılış varmış galiba.
Si bekleriz.
Tamam, açılıştan sonra da bir şey konuşuruz seninle.
Yok yok.
Olur olur, olur.
Tamam. Bir de ne diyeceğim sana?
Adios Leidolf.
Loca varmış sizde ya.
Si var localar.
Vlad bana bir fiyat çekti 15.000.
Doğrudur.
Yok yok işte yok yok.
Ne dediyse odur Leidolf.
Aynen doğru bir şey. O yüzden zaten bir şey demedim. Sen ilgilenmiyormuşsun zaten. Sonra da haberim vardı, sıkıntı yok.
No, hiç ilgilenmiyorum ya.
Biraz para biriktiriyorum yoksa direkt tutacaktım da para lazım biliyor musun?
Problem değil ya. Siz gelin yeterli bize.
Bir dahakine. Aynen öyle. Tamam. Görüşürüz yarın akşam. Tamam görüşürüz.
Sıkıntı yok. Adios.
Sen niye götten yemiş veriyorsun?
Merdivenden düştüm.
Nasıl becerdin onu amına koyayım?
Düştüm kardeşim. Kaydı ayağım. Boşluğa attım ayağım düştüm yanlışlıkla.
Bu ne lan? Amcık olmuşsun.
<laughs>
Çalıyor mu?
Çalmıyor.
Oo, baba çalıyor oğlum.
Çalıyor oğlum.
Baba yak hadi bir sigara daha. Merdivenden düştüm.
Gel takip edin beni, takip edin beni. Beni takip edin. Sakın hiçbir şey yapmayın, sadece takip edin.
Çalsa bir de.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap.
Amına koyayım.
Nereden düştü? Şu köşeye geçelim.
Ellerinizi kaldırın. En yukarı, en yukarı. <laughs> Olur uyar.
Gel gel gel, takip et, takip et, takip et.
Çok güzelsin almıyor akıl.
Niye?
Gözümün karası alnımın akı Kalemim elimde yazmıyor
Ne bileyim başaramadım ben ya.
Ellerini böyle 3 defa zıplayarak kaldır yukarı ya.
Cengo şarkıyı söyle Cengo.
Keşke duysak şarkıyı.
Geldim geldim dur.
Şarkıyı söyle Cengo.
Dur. Baba yak. Hadi bir sigara.
Ya.
Bayılırım o zaman. Yak. Baba bir sigara daha. Cir belki kalbimi çürütür hesap.
Allah belanızı vermesin ya.
Telefon çalıyor.
Oğlum peşinden ayrılmayın lan, yalnız hissetmeyeyim.
Lan yeter ya, kafamı sikeceğim kapını.
Dur be.
Ya sen nasıl kaldırıyorsun?
Sataşacak biri var, dur gel.
Furkan atmış.
Ya amına. Ne kadar atmış?
Ellerini kaldır.
Konuştun mu Cenk?
Beyler.
Aha, bir sigara daha. Yürü belki kalbimi
Belediyenin önünden beni alabilecek var mı?
Şarkı değişiyor mi?
Dur. Efendim Altay?
Olur, neredesin?
Belediyenin önünden beni alabilecek var mı?
Sattın mı?
İşte bu.
Ah be.
Farklı bir şey açsana Dolph.
Olsun. Açıyorum.
Da yine nereye gidiyorsun? Tamam.
Cenk mesajlarıma bak Cenk.
Bakacağım.
Bu değil.
Baktım haberi yok yarra.
Tamam bir daha söyle.
Aç. Ya kan bozok gibi yürüyorum ya.
Konuştun mu Cenk?
Kimle?
Riley ile. Şeyle Harvey ile.
Harvey'nin parası yok kanka. Çalışmıyor. Onu kovmuşlar ya Cat Cafe'den.
Kaç oldu şimdi?
Parası yok.
Bakın benzin yokmuş.
Bakayım ya. Efendim. Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Doğru.
İyiyiz.
Dans ediyor, dans ediyor. Sen ne yapıyorsun?
İyi.
Baktık insanlar çok sıkılıyor. Dedim ki canlı müzik.
Aç bakayım.
Açıyorum.
Toplam fiyat 275 düşünüyoruz. Ya pazarlık
Nasıl, çalıyor mu?
Çalıyor.
Tamam. Şimdi biz böyle, ben yürüyorum, millet peşimde yürüyor.
Ha, dans etmiyorlar.
Hayır, böyle insanları rahatsız ediyoruz.
Tamam, kimi rahatsız edelim? Var mı aşağıda biri?
Böyle, böyle gezeceğiz işte, peşimde gezeceğiniz. Olur mu?
Bakayım.
Çok verimli bir aktivite.
Gel gel, vardır aşağıda, gel. Gel takip et. Takip et, takip et. Karamel takip et. Ya beyler gelin hadi. Hadi adam buldum, adam buldum, gel. O taraftan değil, gel gel Karamel.
Yapma yapma.
Aşağıda da birileri var.
Kalbimi çürütür hesap.
Onları çok rahatsız ettik.
Beni gelip alsınlar.
Gelir o zaman. Geliyor. Baba bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Yine gelir o zaman. Nereye gidiyorsun? Dur.
Kimse yok ya.
Bak topalım topal.
Kimse yok ya. Yeter ya.
Çalsın çalsın. Oğlum ne güzel söylüyordum şarkıyı.
Yeter.
Eşek.
Sen söyle, sen söyle yürüyelim.
Farklı bir şey açsana.
Efendim.
Sen niye kaldırmıyorsun ellerini ya?
Kaldırayım.
Ya Karamel bana niye borç vermedin kardeşim ya? Sıkışıyorum diyorum, bana borç vermiyorsun.
<laughs> Baksana sıkışmak.
Olsa senin.
Baksana otobana çıkartmaya başladık artık.
O adamın peşindeler.
Görsene yürüyemiyor artık.
Çok sıkıştım. Bak farkında değil misin?
Bugün 6. işe çıktı artık.
Çok sıkıştım. Yürüyemiyorum. Seni gidip topal patlamadım bir anda.
Hadi.
Ya
Aç aç aç. Damon'la dans ediyorduk. En son Damon öldü amına koyayım ya. Başımıza gelenler. Top senin bir yaptığın dans yarışmasında vardı. Onu yapsana.
Onu mu? Hadi Cenk.
Ha, beraber koy yere koy koy. Dur Kuzey dur, başlama başlama gel yanıma.
Kendimi böyle yapınca şey, bu Human Fall Flat diye bir tane oyun var ya.
Gel, gel Kuzey yanıma.
Ne oyun var?
Yol sende.
Human Fall Flat diye.
Ha, evet.
Oradaki şeye benzetiyorum kendimi.
Elleri kaldırmış.
Başlama. Başlamayın oğlum, bir durun. Ha.
Başlama oğlum.
Hadi amına koyayım hadi. Kapat şunu.
Abi, dur bir saniye.
Dur dur kapat kapat. Tam biz bak.
Öf.
Ya of amına kodum.
Kuzey dövüşü ben vuracağım yatıracağım.
Kuzey hadi kapat telefonu ya hadi.
Hadi bay bay.
Ne oldu?
11 attı da onu diyor.
Başlattım.
Bu adam arabayı sat.
3, 2, 1.
Kafayı yemişsiniz ya.
Tamamen uyumlu.
Ben eğitmen önden yapıyorum.
<laughs> Yeter.
Şey sol. Al bir de buradan <laughs> sana.
Ne?
Sagopa'dan.
Aa, hadi.
Aynı anda.
Ya benden öğrendiniz. Hepiniz benden öğrendiniz o dansı.
Dalga dansı yapacağız. Karamel izle şimdi bak.
İzliyorum.
3, 2, 1 hazır mısınız?
Kaç?
Tam girişinde ama dur.
Tamam tamam.
2.
Al bir de buradan yak. Kapasite meselesi bak perde kapanmış lak lak başlar az sonra. Dedikodu kazanına kepçe olsan kaç yazar çatlak seslere alışkın her kulak. Beni update edin rap işaret ettim kulaklara download edin. Rapinleri çıtasını tepelere çaktı kontrol edin. Teknoloji bugün yine jön bilmiş bakışlar bön yüzünü kendine dön. Çabalamalı ve bulmalı yön Sago rapte en ön mizah mayın malzeme mayın. Rahat espri dediğin ta kendisi hayat. Kim kaldı bir şakayla sakat beş dişi kalmış canavarsa tokat. Biz kara göz size bacıva kravatı takarak robota bağlasak da mı saklasak?
Cenk şapkanı koy da bari para lazım ya.
Yok ya o kadar da değil amına koyayım. Farklı dans mı açsak?
Ya.
Dolph şu senin bir kere yaptığın dans vardı ya yarışmada. Ne olur onu yap. Yalvarırım ya lütfen. Ya beni kopartırsın onu yaparsan biliyor musun?
Dur bakayım.
Ya belki suya atlarım heyecandan öyle düşün. Aha, aa.
Bir şey yok, bir şey yok.
Ne yaptı lan?
Seni deli ettim.
Karamel işler nasıl kardeşim?
Güzel, şimdi kafeye gidiyorum. Geliyorsunuz mu?
Azıcık dans edek geleceğiz.
Tamam ben geçiyorum, siz gelirsiniz.
Tamam.
Dur dur gitme gitme, fena bir şov kaçırıyorsun.
Hadi iyi danslar.
Gitme dur, Dolph fena bir şey yapacak.
İyi onu yap sonra gideyim.
O Dolph'ta. Seyret.
Oğlum dur. Bir dakika dur.
Sadece izle.
Bir dakika.
Ne oldu oğlum?
Unuttum birkaç bir şey var.
Ne oluyor oğlum?
Dolf hareketimi unuttun lan.
Dur.
Ortaya karışık.
Evet.
Oğlum yok.
Geliyor geliyor.
Yani mecbur birazcık amatör hali. Çünkü yerler ahşap.
Farklı mı olacak her zamankinden?
Yerler ahşap abi.
Ben bir selam vereyim restorana.
Dolf gördün mü az önce domates sevkiyatı geçti amına.
Görmedim, ne oldu ki?
Kızı. Abone olun lan.